Ne oluyor Pekmez'im, neyin var? Ne oldu?
Allah insanı kuru iftiradan saklasın karıcığım.
Canım benim, ne oldu? Gel şöyle anlat bakayım. Ne oldu? Korkmuşsun sen, su getireyim mi?
Yok yok, bu yanındaki bekarlar Natasha çağırmış galiba.
Ee?
Ben de koridorda gördüm. Ver bana pasaportunu dedim.
Ha.
Başladı bağırmaya. Tecavüz ediyorlar, tecavüz ediyorlar diye. Tövbe tövbe, Allah kuru iftiradan saklasın ya.
Tecavüz mü?
Öyle diyor.
Yani sana inanamıyorum pek, Peker Pekmez. Ne seni burada gül gibi karın dururken sen git el alemin Natasha'sına tecavüz et ha. Püh, Allah kahretsin seni. Kör olmayasıca.
Manidar, saçma sapan konuşma. Güzelim, yirmi senelik kocan sana böyle bir hareket yapar mı ya?
Kes sesini. İnanmıyorum sana.
Niye inanmıyorsun ya? yirmi senelik kocan koridorda gidip el alemin... Söyletme beni. Aa.
Tamam. Tamam, seni affederim ama bir şartım var.
Haydi bakalım buyurun. Heh.
Evet. Şimdi gidip bana bir demet gül yaptırıyorsun. Sonra beraber baş başa yemek yiyoruz mum ışığı eşliğinde. Anladın mı?
Hı, tamam. Yani gündüz gündüz gül, mum. Mumun gündüz gündüz ne işi var evimizde ya?
Ortalık aydınlansın diye değil. Romantik bir ambiyans olsun diye Peker.
Romantik ambulans ne demek ya? Kafayı mı yedin sen? Romantik ambulans ne?
Ambulans değil, ambiyans. Romantik bir atmosfer hazırlamaya çalışıyorum. Ay ben bu kadar kendimi yırtıyorum. Seninle romantik bir şeyler yaşamak için. Niye böyle yapıyorsun söyler misin? Sonra da dans edeceğiz. Kalk göstereceğim.
Ne dans?
İlk tanıştığımız zamanlardaki gibi.